Tahtadan yapılmış bir uzun kutu, baş tarafı geniş, ayak ucu dar. Çakanlar bilir ki bu boş tabutu yarın kendileri dolduracaklar. Her yandan küçülen bir oda gibi, duvarlar yanaşmış, tavan alçalmış. Sanki bir taş bebek kutuda gibi, hayalim içinde uzanmış kalmış. Cılız vücuduma tam görünse de, içim bu dar yere sığılmaz diyor. Geride kalanlar hep dövünse de, insan birer birer yine giriyor. Ölenler yeniden doğarmış, gerçek. Tabut değildir bu, bir tahta kundak. Bu ağır hediye kime gidecek? Çakılır çakılmaz üstüne kapak.